Açık mı şimdi?
Açık kayıt. Sevgili izleyenlerim. Evet, Mam'dayız. Değirmenci Köyü. Mam. Visali'yle ebele oturduk. Patateste de patatesi fırında güzel pişirdik. Affınıza sığınarak bir yandan yiyeceğiz. Kardeş, bir yandan sohbet edeceğiz. Yiyeceğiz, bir yandan da tereyağıyla yiyeceğiz. Bayburt'un adetini yerine getireceğiz. Yani abi, bir yandan da çayımızı, bir yandan da sohbet edeceğiz. Bayburt'u konuşacağız. Şimdi Visali'yi az önce size ne yaptık? Tanıttık. İlimizde geçmişten gelen bayağı bir bizim aşıklık geleneği var. Şairlik var. Ki zaten buradan selam olsun. Bugün Yazarlar Federasyonu Başkanı da bizim Yahya Akengin abimiz. Ta ki yazarların başında da bizim hemşerimiz başkan. Şimdi <coughs> bizim Visali gerçekten şiirlerin arasına gömülmüş kalmış. O kadar çok şiiri var. Yani Bayburt Vakfı'na verdiğin 1000 mi?
Evet.
1000 sayı. 1000 sayı. Yüksek oranda bir şiiri var. Her konuda var mı?
Evet, hemen hemen var da ezberimde az var.
Yo, ezber zaten ezberde tutulmaz o kadar şiiri.
Tabii. Evet, çok şiir yazıyorum.
Tutamazsın. Mesela Çoruh Nehri'ne yazdığın bir şiir var mı?
Var var, onlar da var. Çoruh Nehri.
Hatırladıkça bana söyle bir tane.
Evet, bir dörtlük söyleyeyim ezberimde.
Söyle, söyle bir dörtlük.
Efendim, bu beş kıtalı bir şiirdir. İstanbul'dan geldim. Efendim, Çoruh kenarında otururken su Çoruh taşmıştı, bulanık akıyordu. Su köprünün altına kadar vuruyordu. Orada baktım ki <clears throat> oturdum şöyle esinlendim. Çoruh kenarında biraz da hüzünlendim tek başım olduğum için. Çoruh'a şöyle seslendim. Ağladın, gözyaşın kanlandı bugün. Yine mi rengini değişti Çoruh? Asıl vatanından edindin sürgün. Modern çağlara yetiştin Çoruh diye böyle seslendim Çoruh'a. Efendim, biz geldim sonra ezanların tek hoparlör düştüğünü gördüm. Görünce ağladım tabii. Eskiden her taraftan ezan sesi gelirdi, göğsüm çıkardı yerinde.
Ve buna dayanamadım, gittim. Birkaç hocaya söyledim. Ve bunlar da seslerin güzel oluşundan bahsettiler. Sesi güzel olan ezan okunsun dediler. Ve geldim orada son iki kıta, bu beş kıtalı bir şiir, iki kıtasını dile getirim. O zaman Semerciler Caddesi'nde parke taşları sökülüyordu. Elə söküldü Bayburt'un parke taşları. Kurudu, akmıyor gözümden yaşları. Hatırımdan silindi kesik başları. Avrupa yolunda göründü Bayburt. Bayburt bir ev iken şimdi ayrılmış. Herkes birbirine küsmüş, darılmış. Kadın erkek olmuş, evler karışmış. Ölmeden mezara gömüldü Bayburt diye böyle hüzünlendim efendim.
<laughs> Sevgili izleyenlerim, şimdi az önce saydık biz Kırtan, Mahmut Kırtan kardeşimizi. Burada atladığımız bir kişi daha yeni hatırıma geldi. Ahmet Işık.
Yani.
Ahmet Işık da güzel şiirler yazardı. O da bayağı bir veciz şekilde kullanırdı şeyi, edebiyatı. Şimdi kültür şehri olunca memleketimiz, bu tabii bizim oda kültürümüzle alakalı biraz da. Köylerimizde köy konakları, Bayburt'ta mahalle konakları, eskiden ailelerde. Şimdi aşıklık geleneği asıl oradan bize ne yaptı? Geldi. İnsanlar kış, Bayburt şimdi kışa girerse köy odalarında şöyle fırına patatesler, kartollar fırına verilecek. Alacağız, bir yandan yiyeceğiz, bir yandan çalacağız, bir yandan söyleyeceğiz derken nerede olacak bu? Bütün köylerde köy konaklarına, şehirde mahalle, aile konaklarına efendim toplanıyor insanlar, çalıyor, söylüyor, patatesini, kartolunu fırında. Dahası da var tabii. Fırıç. Şimdi bizim yaban elmamız var. Kak, kurutulup kak ediliyor. Yaban armudunda da fırıç yapılıyor. Fırıç kurutulduktan sonra sütte de güzel o pişirildi mi? Aman Allah'ım. Sıra geldi aşıklara. Aşıklar da çalıp söyleyecekler.
Evet, evet.
Söyle bana bir tane hele bir tellendir bana bir şiir bize.
Efendim, şöyle Bayburt'a inince epey sene gelmedim Bayburt'uma. Bayburt'umu çok özlemiştim. Ve köyümü de tabii ki. Bayburt'tan yayan çıktım yola.
Kalardı Köprüsü'nü geçince defteri kalemi şöyle, dağları çok özlemiştim. Aldım elime böyle, yayan geliyorum. Niyet ettim, köyüm 1,5 saat sürüyor. Yayan geliyorum köyüme. Efendim, orada başladı, Allah gönderdi şiiri. Dağlara selam verdim. Dağları çok seviyorum, çok özledim dağları. Efendim, orada şu şiir yazıldı. Üç günlük dünyam var, bana bir gölge, yürüyorum ama yol benim değil. İçimde ayrılmış küçük bir bölge, konuşuyor ama dil benim değil. Et ile gemiye sarılmış beden, sorsana kimdir bu yürüyüp giden? Bir gün de ayrılıp gidecek benden, çürüyüp gidecek ten benim değil. İçimi kaplamış dumanlı dağlar, baktıkça durmadan gözlerim ağlar. Esti sam yelleri, verane bağlar. Ağlayan gözlerden sel benim değil. Allah için sever candan sevenler, toplanır aşıklar, gelir erenler. Konuşur gönülden hakkı bilenler, gizlice zikreden hal benim değil. Doğum yapar ağaç, çoğalır dallar, zikreder Mevla'yı duada kollar. Visali sardı dolaşık yollar. Yoruldu bedenim, kol benim değil. Evet, bu şiirin bitimi de Bayburt'tan çıktım. Bayburt şantiyesi var yolun üstünde. Orada şiiri yazdım, bitirdim Allah'ın izniyle. Bitti yani yazması. Orada gene yaya köye geldim. Baktım köyümde coğrafi durumlar da değişmiş. Kır olan tarlalar yeşillenmiş. Köyüm cennet gibi, bahardan geldiğim için cennet gibi olmuş. Teşekkür ederim. Şimdi ustam, buyursun ustam.
Oraya bir nokta koyalım.
Evet.
Sonra devam edelim. Bak, buraya bir nokta koyalım. Onu arkadan.